Aylar önce ziyaretime çok sevdiğim D J arkadaşım İlker Aksungar gelmişti. Kendisiyle bir stüdyo turu videosu çekmiştik. Benim stüdyomu tanıtmıştık. İlgili videoyu İlker'in kanalında bulabilirsiniz. Linkini video açıklamasına bırakacağım. Gelmişken ben de onu bırakmadım. D J'liğe yeni adım atmak isteyen veya yıllardır D J'lik yapıp başka D J'lerin tecrübelerine başvurmak isteyen arkadaşlara yol gösterici olacağını düşündüm. Bu videoyu aslında aylar önce yayınlayacaktık fakat deprem olduğu için ne yazık ki yayınlayamadık o dönemde. Sonra da araya başka videolar girdi ve kaldı. Bugüne nasipmiş diyelim. Bugün aynı zamanda yirmi dokuz Ekim ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Oh,
<laughs> İlker hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İlker bugün beni ziyarete geldi, onurlandırdı, mutlu etti.
Çok teşekkür ederim.
Pandemiden beri epeydir zaman geçti, görüşemedik, bir araya gelemedik.
Evet.
Aslında sürekli iletişimdeyiz ama İlker e, oldukça uzun yıllardır D J'lik yapıyor. Ben de D J'liğe böyle dönem dönem merak salıyorum. İşte İlker'in tavsiyesiyle bir Denon Prime Go aldım. Birazcık böyle D J'liği öğrenmeye çalışıyorum kendi çapımda. Bu anlamda da ziyareti e, sizlere de faydalı olsun istedim. Yakalamışken böyle birazcık yeni başlayan D J'ler için birkaç soru sorayım istedim İlker'e.
Evet, süper abi.
Önce birazcık kendinden bahseder misin bize?
Ee, aslında hiç beceremediğim şey kendimden bahsetmek ama işte yaklaşık yirmi üç yıldır müzik çalıyorum. iki bin yirmi üçte yirmi dört yıl olacak.
Hı hı.
doksan dokuzda başladım. Yerel bir radyoda, e, üniversite radyosu Doğuş F M'de başladım. Daha sonra küçük küçük kulüpler. Ee, esas işim yüzme ve stop antrenörlüğü ama o işi bıraktım kısa süre içerisinde. Bir dört beş sene yaptım. Erken yaşta yani on sekizden yirmi yaş, yirmilerin başında bıraktım.
Hı hı.
Artık yirmilerin başında tamamen <laughs> D J'liğe başladım.
D J'liği hı hı.
Yani işte aklına gelebilecek Türkiye'de işte
Bayağı ünlü isimlerle çalıştın diye hatırlıyorum ben.
evet tabii birçok rap camiası işte Kenan Doğulu zaten son albüm Doğulu Müzik'ten çıktı.
Hı hı.
Onunla çalışıyoruz sürekli. Ee, orada biraz Doğulu Müziğe e, yardımlarım oluyor işte.
Hı hı.
E, sosyal medyasını yani ben yapmıyorum tabii ama işte şey biraz aracı biraz yani ben aslında sadece işte biraz daha böyle aslında tam A and R gibi de değil ama yani çok iç içeyiz zaten, aile gibiyiz.
Sosyal medya konusunda desteklerin oluyor. Hı hı. Birlikte çalışıyorsunuz diyelim.
Kenan Doğulu zaten inanılmaz yani abi kardeş gibiyiz yıllardır.
Hı hı.
Fanta turnesinde tanıştık. Ee, yani şey ben oraya e, seçilmiş ailem diye onlara şey yapıyorum. O ismi o. Ee, son olarak Manga ile çalışıyordum. dört sene Manga ile beraber onlarla sahneye çıktım.
Hı hı.
Artık bu sene itibariyle iki bin yirmi üç itibariyle biraz kendi yoluma tekrardan e, dönme kararı aldım.
Hı hı. Kendi projelerine biraz daha odaklanacaksın.
Evet. Çünkü e, çok yoğun bir tempo, artık kendime hiç vakit ayıramıyorum.
Evet, onu soracaktım sana. Şimdi bu yaz ben de e, eski arkadaşlarımla birazcık böyle müzik yaptım. Birazcık şehir dışı işlere gittim. İnanılmaz yoruldum. Sen sürekli turnedesin.
Bilmiyorum ya.
Bildim bileli çok yorucu olmuştur diye tahmin ediyorum.
Bazen yani hani günde dört tane şehir değiştirdiğimiz oluyor. Çünkü aktarmalar falan böyle şu işte E, artık şey yaptım yani aileme de, onlar da işte e, Find My Friends'den işte şey yapıyorum. <laughs> Yani bana sormayın nerede olduğumu, çünkü bir uçaktan bir uçağa, bir uçaktan bir uçağa.
Evet, sürekli yollardasın.
Onlar benim nerede olduğumu görüyorlar. Ha, uçaktan inmiş, tamam şurada falan gibi. E, çok zor oluyordu açıkçası.
Bir de sen de çok zor uyuyorsun.
İnanılmaz zor, inanılmaz. Ben uyku problemim çok fazla. Zor uyuyorum. Zor uyandığı, uyuduğun için çok zor uyanıyorsun.
Evet.
Yani D J'lerin aslında çok büyük problemi bu. E, hemen ertesi gün başka bir, yani dört beş gün arka arkaya olduğu zaman e, artık bitiyor.
Arda arda.
Yani üçten sonrası kırk yaş üstünü çok kaldırmıyor. <laughs> Maalesef.
Evet, yorucu oluyor. Peki D J'likten birazcık bahsedelim. Şimdi e, D J'lik deyince insanın aklına aslında bir sürü farklı D J'lik geliyor.
Hı.
İşte düğün D J'liği var, organizasyon, işte event D J'liği var, konser D J'liği var, hip hop camiasında D J'lik bambaşka bir şey.
Hı.
Birazcık bu D J'lik türlerinden bahsedelim mi? Neler var? Yani benim bilmediğim başka D J'lik türleri de vardır mutlaka.
Ondan bahsetmeden önce aşağıda eşin İkbal bize çay yaptı. Benim çayım gibisi yok dedi. Muhteşem çay gerçekten. Son yudumumu da aldım.
Evet, çay, çayı güzeldir ben de.
<laughs> Evet, onu da burada.
<laughs> Ben, ben konuşmaya daldım, içemedim.
Ben onu ona ona oynuyorum biraz da.
<laughs>
Beni çıkartmıyor dediği için şimdi bu bölümü çek, izle, izlerken e, biraz ondan da bahsetmiş oldum.
Evet. Çay, çay güzel olmuş.
Evet, muhteşem.
Ellerine sağlık.
Ya D J'likler arasındaki farklılıklar nedir? Aslında bana kalırsa bir D J her şeyi çalabiliyor, her şeyi yapabiliyor olmalı.
Hı hı.
Aslında bu, bu da bir, bir virüs. Maalesef benim gibi her şeyi çalabilen ve bilen, işte aslında scratch atanlarla işte turntablist dediklerimiz, yani benim de yaptığım, içine dahil olduğum.
Hı hı.
Bu aslında bir ihtiyaçtan dahil oldu. Ee, çok fazla Türkiye'de yapan olmadığı için. Ama ben esas kulüp D J'yim. Kendi sound'u olan, o sound'a insanların geldiği bir D J.
Hı hı.
Ama eventlerde farklı müzikler de çalabiliyorum. Ben yani D J'liği çok fazla sevdiğim için e, hepsine bir ilgim oluştu.
Her alanında bulunmaya çalışıyorsun.
Bir de yani ben bunu şu olarak görüyorum.
Hı hı.
Yani her insan aslında hayatında bir işi yapmak için gelir ya. Ben de yani hani bu işi yapmak için gelmişim gibi görüyorum. Çünkü yani bir şarkıyı dinlemeden de e, onu çalabilip daha sonrasında ne çalınacağını hemen o anda e, yapabiliyorum.
İçgüdüsel olarak bu kararı verebilmek önemli.
Evet. Evet, e, ya da bu yıllardan beri gelmiş olan artık müzik çalmanın, çünkü ilk başladığım zamanlarda çok fazla işte resident olarak çalıştım. Yani barlarda, işte e, publarda çok fazla çalıştım.
Hı hı.
E, çok fazla çeşitli müzik çaldım. Bir gece içerisinde Türkçeden tut da işte e, bu birazcık düğün D J'liği gibi. Aslında çok az düğünde, bir veya iki defa düğünde, arkadaşlarım düğünde çaldım.
Hı hı.
Ama e, bu tarz işte Türkçe müzik de çalınan, aslında gecenin sonunda house, techno da çalınan, böyle karmaşanın içerisinde olduğu, aslında tam bir Türkiye profili bu.
Evet.
Türkiye profilindeki kulüplerde, barlarda, publarda çok çaldım. O da en başlarda bunu e, yapmış olmam çok katkısı oldu bana. Ama ilerleyen zamanlarda da yani hani e, insanlar bölünüyor. Yani benim şimdi e, esas müziğim house müzik. Herkes beni o şekilde biliyor.
Evet.
Ama evet, <laughs> evet, housekeeper oluşumundan dolayı da Ama e, işte biraz da yani hani zaman zaman e, farklı müziklerde çalmak zorunda kalıyorsunuz.
Zaten housekeeper <laughs> oluşumu yani.
Çünkü yani benim tek işim müzik çalmak.
Hı hı.
Başka bir işim yok. E, ve bu e, kredi kartını, ev kiranı, elektrik su faturanı da e, bu arkadaş D J bu ay az çaldı e, demiyor.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden yani e, her şeyi çalabiliyorum.
Ya o Türkiye'nin gerçeği yani pandemiyi yaşadık işte o dönemi zaten anlatmaya gerek yok.
Tabii ki belli bir standart, evet. Evet.
Hani müzisyenler için özellikle çok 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 zor bir dönemdi.
Hı hı.
Yani sonuçta müzisyen, D J, e, canlı performans sergileyen sanatçılar, insanlar aslında çaldıkları sürece varlar. Yani düzenli bir geliri olmuyor bu işlerde.
Evet.
Peki bir şey soracağım sana. Mesela D J'likte en olmazsa olmaz dediğin şey nedir?
Ya D J'likte en olmazsa olmaz dediğin şey kitle iletişimi bence.
Değil mi? Yani gittiğin bir ortamda her ne olursa olsun insanları yakalayabilmek diyebilir miyiz?
Evet, kitle iletişimi çok önemli. Evet. Evet, ben e, birazcık soğuk ve donuk bir insanım aslında. Az önce de çekimde dedim ya gülüyor muyum diye <laughs> fotoğrafımı çekerken.
<laughs> Evet ya, bir önceki çekimde ben gülüyor muyum diye sordu İlker.
Evet, anlayamıyorum. Anlayamadım, anlayamıyorum yani onu. E, o yüzden yeni yeni alışmaya çalışıyorum. E, yani donuk bile soğuk bile olsan ki çalarken de ben birazcık öyleyimdir. O da bir tarzdır aslında. Bizim müziğimiz de aslında tam underground ve işte e, getto'dan gelen bir müzik.
Hı hı.
Ama e, kitleyi alabiliyor olman lazım.
Evet.
Şarkı seçimlerinin çok iyi olması lazım. E, müzik bilgin olması gerekiyor. Yani e, ton biliyor olman lazım. Bilmiyorsan benim gibi e, programlar var.
Hı hı.
Programların yardımıyla çıkmış olan tonları evet kamera düzeninde işte hani orada e, numaralandırman ya da kendince bir sistemin olması lazım.
O kamelot düzeni vesaire öğrenmen lazım. Hı hı.
Aslında tek bir şey değil ama işte o kitleyle iletişimden başlayıp daha sonra işte şarkı seçimi, yani çok iyi kitleyle iletişimin olabilir ama şarkıların çok kötü olabilir. Olmaz. Mix'in çok önemli. Parçalar arasındaki geçişin. Ee, yani ben aslında bunu hep şöyle diyorum. Çok fazla D J okulu var. Ee, D J'liğin kitabı, defteri, okulu yok diyorum. Kendiliğinden yani bu berber çıraklığı gibi öğrenilen bir şey.
Evet.
E, Ben de yani evet.
Tecrübe ede ede.
Ben de çok uzun süre işte kendimden büyük abilerimi, ustalarımı dinleyerek, izleyerek e, şey yaptım.
Hı hı.
Tabii ki de bu sıralama önemli. Yani işte e, çok fazla izlemek, dinlemek de gerekiyor.
Evet. Ya ben bir kere D J'lik hani demeyeyim benim yaptığıma da bir kere D J setup'ıyla çalma deneyimim oldu bir topluluğa. İşte iki yüz üç yüz kişilik kurumsal bir işti. Biz orkestra olarak sahne aldık. Sonrasında da bir saatlik D J şovu istediler.
Hı.
İşte iş başa düştü. Benim yapmam gerekti o gece o işi. O kadar zordu ki. Yani geceye böyle işte çok güzel parçalarla başladım. İşte kendimce böyle kafamda bir kurgu yaptım. İşte bu insanlara bu şarkılar gider falan. Playlistlerimi hazırladım. Çalıştım evde gittim falan. İlk iki şarkı, üç şarkı dediğine geleceğim. Kitleyi yakalamak <laughs> kısmı.
İnsanlarda şöyle bir algı oluştu. beş dakika sonra, hani iki üç şarkıdan sonra bana geldiler işte, ya şunu çalabilir misin? Birisi geliyor. beş dakika daha geçiyor. Şunu çalabilir misin? En son artık böyle liste gelmeye başladı bana. Ben D J'lik değil, hani şey gibi oldu, böyle yandan Winamp gibi oldu.
Winamp gibi oldu.
Gecenin sonunda da Ankara'nın bağlarına döndü. İşte dedim ki ben bu işi yapamam, bana göre değil.
Tabii canım o evet.
Şimdi sadece kendimi eğlendiriyorum.
Ya şimdi evet. Tabii.
Arkadaşlarımla bir araya geldiğimde yapıyorum. O yüzden çok zor bir şey bence.
Çok zor. Tabii yani Türkiye'de de zaten insanlar çok talepkar. Ben yani dünyanın başka hiçbir yerinde böyle bir e, şarkı istemek gibi bir şey hiçbir zaman görmedim. E, Türkiye'de yani çok fazla var. Kulüpte çaldığın zaman bile yani ben e, eskiden işte bu çok fazla istek yapılan yerlerde çalıyordum. E, daha sonra kulübe işte ara ara kulüpte çalmaya başladığım zaman yine orada da geliyorlar.
Hı hı.
Diyordum ki Allah'ım bu hiç bitmeyecek herhalde yani. Sürekli benden isteyecekler e, bunları.
Evet.
E, neyse ki tabii şu anda bulunduğumuz ya da yani çalmaya gittiğimiz yerlerde çok fazla bunlar başımıza gelmiyor.
E tabii konserlerde, festivallerde biraz daha uzaksın seyirciden.
Çünkü evet zaten evet evet biraz daha uzaksın. E, ya da yani hani e, insanlar senin yani yaş ilerledikçe artık ismini çok fazla duymaya başladıkça zaten e, senin takipçilerin seni dinlemeye geliyorlar ve hani bir şey istenmeyeceğini artık o kitle de çok iyi biliyor.
Seni dinlemeye geliyorlar. Bilerek geliyor.
Evet.
Evet.
Ama Türkiye'de artık D J'lik yapmak çok kolay. Ya dünyada D J'lik yapmak çok kolay. Çünkü şartlar çok değişti.
Evet.
Ekipmanlar çok, ekipman sadece senin adına geçiş bile yapabiliyor.
Evet. Tabii.
E, her şeyi yapabiliyor.
Online streaming servislerinden çalabiliyorsun.
Evet.
Playlist bile hazırlamana gerek yok.
Evet. Evet, her şeyi yapabiliyorsun ve e, insanlar gerçekten hemen gidip her şeyi yapabileceklerini zannediyorlar. O yüzden bu gerçek D J'lerin işini biraz zorlaştırıyor.
Evet. Ya orada da aslında tecrübe faktörü bence hani farkı ortaya koymakta önemli bir unsur.
Ya şöyle e, şunu söyleyebilirim. D J'lik kültürü bizim kültürümüzden gelen bir şey değil.
Evet.
E, o yüzden de e, genel olarak bazı e, işte katılımcılar, geceye katılımcılar ve işletme sahipleri de bunlara dahil olaydan çok fazla haberdar değiller. Yani orada senin e, ne çaldığından dışında e, kaç kişi geldi ve ne kadar içki sattı ve kapıda kaç bilet kestiği önemli olduğu için e, artık birazcık daha yani bu işte sosyal medyanın da YouTube'un da Instagram'ın da e, ne kadar çok takipçim varsa o kadar çok D J'lik yapma için kolaylaşıyor.
Evet. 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 Evet.
Çünkü D J'likte evet değil tabii ki de e, ama evet bu underground'da da evet bu underground'da da böyle olmaya başladı Tayfun.
Adil bir kriter mi ama? Çünkü sen underground kalmayı tercih eden D J'lerdensin. Birçok ünlü isimle çalıştın aslında.
Yani inan yani e, kulüplerde de şu anda en popüler kulüplerde de e, underground'muş gibi ama işte daha popülaritesi yüksek insanları çaldırıyorlar. E, yani şimdi bir şey diyemiyorum. Araya pandemi girdi. Müzik sektörü inanılmaz e, bir sekteye uğradı ama gerçekten bu işi yapıp sadece bu işe gönül vermiş olan insanlar için çok üzüntü verici bir durum.
Değişti.
E, orada da işte devreye e, bu şey hikayesi giriyor. Yani ne kadar çok koltuğun altında karpuz taşıyabiliyorsun. O işte ya o e, oralarda yer bulamadığımız zaman başka bir sound'da bir şeyler yapmaya e, zorunda da değil de yani hani yine severek yaptığım çok fazla şey oldu ama tercih sıralamamda ikinci ve üçüncü yerlerde olmuş olan şeyleri yapmak gerekiyor.
Evet, yapmak zorunda kalıyorsun. Evet.
Ya da işte yenilikçi olarak sürekli bir şeyler, işte senin kanalın gibi, işte benim kanalımda gösterdiğim şeyler gibi.
Hı hı.
Orada zaten farklar ortaya çıkıyor.
Bu arada İlker'in de YouTube kanalını bilmiyorsanız, takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm.
Evet, lütfen. <laughs>
Kanal linkini video açıklamasına koyacağız. Ben ara sıra giriyorum orada İlker'in yaptığı incelemeleri izliyorum. Çünkü teknik anlamda hani evet özelliklerine bakıyorum ama onları tecrübeli bir D J'in gözünden hani yorumlaması benim için çok kıymetli oluyor. O yüzden henüz keşfetmediyseniz takip edin mutlaka.
Biraz fazla aralıklı e, videolar çektim. Çok fazla kanalımda video yok.
Hı hı.
Ama bu sene iki bin yirmi üç itibariyle e, evet, ürün tanıtımları, vloglar.
Biraz daha ağırlık vereceksin kanala. Hı hı.
Vlogları çok seviyorum.
Evet, çok keyifli oluyor.
E, evet, evet, evet.
Ben bu arada izliyorum senin vloglarını.
E, bu sefer artık bir ekiple beraber çalışıp ondan sonra daha iyi şeyler üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bugün aslında burada bunu da söyleyebiliriz. Yani İlker bizi disko götür değil de İlker bizi stüdyoya götür diye bir program yapıyoruz.
Evet, tabii ki. Evet.
Ben de söylerken karıştırıyorum <laughs> aslında.
D- D J adam diskoya gitmek <laughs> yani daha alışık olduğu bir şey.
Ee, <laughs> evet. E, stüdyoları e, gezeceğiz. E, işte gezmeye başladık daha doğrusu.
Evet, ilk durağımız ev stüdyosuydu galiba.
E, evet, <laughs> aynen, ilk durak ev stüdyosu.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek yani böyle bir e, program yapıp da e, biz aynı sıralamayla yayınlar mıyız bilmiyorum. Onu pek kendi kanalımda belirtmedim.
Hı hı.
Ama e, ilk seninle çekmek zaten bizim için e, çok gurur verici ve önemli bir olay.
Evet. Valla benim için de çok büyük mutluluk oldu. Ayağınıza sağlık. Gelmişken ben de İlker'i yakaladım. Bir videoda benim kanalım için çekmezsek sizi göndermem dedim. Kapıyı kilitledim. <laughs> O da sağ olsun kırmadı beni.
Süper oldu gerçekten yani.
Böyle gelmişken ufak bir söyleşi yapalım istedik. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Süper oldu valla. Ee, yani bu zaten bugün diğer program çekiminde de söyledim. Yani bu bizim yapacaklarımızın bir başlangıcı olsun.
Evet.
Belki yani hani izleyenlerin de e, işte yorumlara yazarlar. Bizden hani bir collaboration bir şey isterlerse işte senin live çaldığın, benim D J set çaldığım videolar yapabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ekipmanları beraber tanıtabiliriz.
Evet. Evet, çok keyifli olabilir aslında.
Sen bana, ben sana konuk olup e, yapabileceğimiz çünkü çok ekipmanımız var.
Evet.
Destekçilerimiz de var. Compel Müzik gibi, Sesçi Baba gibi.
Evet. Evet.
Ee, yani çok fazla ekipmanımız var. Çok fazla şey yapabiliriz diye düşünüyorum ben yani.
Evet. Elimizde gerçekten çok güzel imkanlar var. Özellikle bu çağda yani, e, çok fazla ekipmana aslında zaten ihtiyaç duymuyoruz ama bunları yapabilecek, e, imkanımız, olanağımız da var. O yüzden yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Arada bir fırsat buldukça bir araya gelelim, işte canlı şovlar yapalım, workshoplar yapalım. Bunları da aslında düşünüyoruz. Daha önce zaten Friends kapsamında yapmıştık bir workshop.
Evet, iki sene önce yapmıştık. Ee, tam pandemi zamanıydı. Ee, bu sene yine Friends Academy başlıyor.
Evet.
Aslında buradan da duyurusunu yapalım.
Hı hı.
Herhalde yakın zaman içerisinde sen bu videoyu yayınlamış olursun.
Tamam. Evet.
Ee, Ocak ayının ilk haftası Friends Academy iki bin yirmi üçün başvurularını alacağız. Friends Academy'yi bilmeyenler için aşağı yine linkleri bırakırız.
Hı hı. Evet.
Ee, Friends Academy aslında müzik tarzı ve sınırı barındırmayan, e, bir müzik oluşumu. Ee, buraya insanlar başvurularını yapıyorlar. Ee, bize D J setlerini ve parçalarını gönderiyorlar. Biz geçen sene bunu, geçtiğimiz iki sene aslında, e, yine prodüksiyon, e, kısmını yaptık ama şarkıları bir türlü yayınlayamadık.
Hı hı.
Gerçekten çünkü benim çok yoğun bir tempom vardı.
Evet. Sen bir yandan turnelerdeydin.
E, bu sene artık evet, evet Friends bu sene artık, e, geçtiğimiz seneki parçaları da yeni şarkıları da yayınlamaya başlayacak ve, e, kazananlara, yani aslında bu bir yarışma gibi olsun istemiyorum hep ama tabii ki bir evet, evet istiyoruz.
Herkesin kazanacağı bir oluşum olsun istiyorsun aslında, evet.
Bunun, e, kapsamında bir workshop'umuz olacak. E, dört Şubat'ta, e, finalistlerle beraber.
Hı hı.
E, tabii.
Şundan bahsedelim mi? Friends, e, hem performans hem de prodüksiyon alanında paralel olarak ilerleyen bir yapı aslında.
Evet, evet bir oluşum ama bir yani müzik kısıtlandırması yok.
Evet.
Her tarza açığız. Gerçekten, e, böyle unique olacak ve yani hani globalde ses getirebilecek ya da beraber çalışabileceğimiz olan herkesi, e, müziğine ve işte D J'liğine yer verebileceğimiz bir oluşum.
Hı hı.
E, kuruluşundan, e, bu zamana birazcık yapısal değişiklik gösterdi. Daha bir, e, arkadaş topluluğu gibi başlayıp artık birazcık daha sadece müzik yapma üzerine e, yer verdiğimiz bir oluşum.
Hı hı. Evet.
E, önümüzdeki iki ay boyunca Ocak ve Şubat'ta bu etkinliği yapacağız. Daha sonra da Mart, Nisan gibi Housekeeper, e, benim tabii göz bebeğim. <laughs> İşte Housekeeper'ın sekizinci yılı zannedersem Housekeeper Podcast Contest'i.
Evet.
Artık podcast'in birazcık, e, söylemi işte başka bir yere geldiği için işte ilk çıktığından beri biraz daha bu sefer adını değiştirip bir etkinlik yapacağız. Bunun dışında da aslında hazır sohbete girişmişken bir, e, iki senedir benim tek başıma uğraştığım, bu sene ekip olarak baş koyduğumuz bir, e, online radyo projemiz var. Radyo Spoon.
Hı hı.
E, bu sene artık inşallah yayında olacak. Test yayından çıkacağız.
Sürekli orada canlı D J'ler çalacak değil mi?
<laughs> Sadece D J'ler değil, e, yani hani böyle, e, müzik insanları olacak.
Çalacak mı? Hı hı. Söyleşiler de olacak anladığım kadarıyla.
E, umuyorum yani hani, e, onun hakkında tam bir bilgi vermeyeyim ama sadece D J'ler olmayacak, onu söyleyebilirim. E, çok yakından insanların sevdiği, tanıdığı, bildiği, müziğin içerisinde olan, e, kişiler, yani buna enstrüman çalan kişiler, şarkı söyleyen kişiler ama bizim müziğimize hem elektronik müziğe hem alternatif müziğe, e, dahil olan insanların da programları olacak.
Hı hı. Yani müziğe kıyısından köşesinden dokunan herkes olacak diyebiliriz.
Evet, evet. Bizim, e, şeyimizde, kafa yapımızda bizim gibi düşünen, hayata bizim gibi bakan, e, işte bir Spoon topluluğu, crew'u yaratıyoruz.
Hı hı.
E, bir araya getiriyoruz. E, Umarım çok iyi olacağını düşünüyorum.
Vallahi müthiş haberler ya. Gerçekten Türkiye'de müziğin gelişmesine katkı sağlayabilecek, sunabilecek harika projelerle İlker her zaman e, ortaya çıkıyor. Zaten <laughs> Housekeeper, Friends, bir de Spoon'u eklediğimiz zaman daha ne olsun.
Evet.
Bence bunlar çok güzel haberler. Biz de yakından takip ediyor ve elimizden gelen desteği de sunuyor olacağız.
Sağ ol, teşekkürler. Evet, zaten her zaman beraber. Son üç senedir olduğu gibi.
Evet. Evet. Daha nice güzel projelere diyelim. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ayağına sağlık İlker geldiğin için.
Şş, ben teşekkür ederim. Şunu da fark ettim. Önce senle çekelim, sonra bana çekelim. Çünkü ben seninle konuşurken daha rahat hissediyorum kendimi.
<laughs> Ev stüdyosu her zaman rahat.
<laughs> Evet ya. <laughs> Evet, evet.
Bir ev ortamı var çünkü burada.
Evet, burası da muhteşem bu arada. Yani hani hakikaten
Evet, biraz ufak alanım veya eşya çok fazla var burada ama sıcak bir atmosfer var.
ya önemli olan yani hani şey, evet, ortaya çıkan sonuç bence yani çok iyi içerikler var senin kanalında da. Devam yani hiç bitmesin diyorum yani.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Görüşürüz. Kanala abone olun.
Görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir de
İlker'in kanalına da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
bir de şey ne ısmarlayabilirler?
Ne ısmarlasınlar?
Sana evet kahve.
Kahve. Katıl veya süper teşekkürle kahve ısmarlayabilirsiniz. Veya çaylara <laughs> sponsor olabilirsiniz.
Bizim çayımızda. <laughs> İkbal'e buradan selamlar.
Evet, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.